Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, P U B G Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de yeni gelecek olan mumya setini, yeni gelecek olan x-suit'i ve ta geliş tarihlerini, bazıları tahmini, bazıları resmi tarih, yani elime geçen bilgilerin tarihleri olaraktan sizlere ne zaman geleceğini aşağı yukarı bir bilgilendirme yapacağım. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu videomuzda da biliyorsunuz ki her videoda olduğu gibi U C kodumuz olacak. Nasıl kullanabilirim, nereden kullanabilirim derseniz hesap nokta com nokta tr'den kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun rastgele noktalarını sadece bir kişinin kullanabileceği, işte bildirimleri tüm yapıp abone olup bu tip insanları ilk bir şekilde kullanabileceği bir tane U C kodumuz var. Videonun rastgele noktalarında dört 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 olması gerekiyor. Toplamda on altı taneden oluşan bir tane U C kodumuz var arkadaşlar. Bu U C kodunu dediğim gibi kullanmak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr'ye kaydoluyorsunuz. Açıklama kısmında verdiğim linkten kaydoluyorsunuz. Daha sonradan işte bakiye ekle kısmında kod kullanımı yapabilirsiniz. Veya bilmiyorsanız da Telegram adresine katılaraktan oradaki nasıl kodu aktif edebileceğiniz videosu var. O videoyu da izleyerekten takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hesap nokta com nokta tr ile P U B G Matematik'in işbirliğinde olan U C çekilişimizin de bugün son günü. Sizler de hesap nokta com nokta tr P U B G Matematik'in işbirliğindeki çekilişe katılmak istiyorsanız gideceksiniz. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında verdiğim linkten kaydolacaksınız. Ve o linkten kaydolduktan sonra çekilişler kısmından bakın ben zaten şeyde de linkte de vereceğim. Çekiliş linkini de vereceğim. Çekiliş linkinden de katılıp da çekilişe katılabilirsiniz. Belki size çıkar, bilmeyiz. Bayağı bir U C veriyoruz yani. Her neyse. Videomuzun esas konusuna geçelim ve şu mumya vesaire X'den bahsedelim nasıl olacağını. Arkadaşlar son günlerde son bir haftadan beridir işte mumya olsun, x-suit olsun kulağıma bilgiler geliyor. Aşina oluyorum sürekli sürekli. Yani baya baya bilgi geliyor ama ben çekmek istemiyorum. Daha net şeyler gelsin ondan sonra diye düşündüm. Biraz daha net görüntüler vesaire gelince sizlerle de paylaşmak istedim. Yani elime geçen bilgiler daha netleşince paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi birinci olarak ekranda görmüş olduğunuzda benzer bir x-suit bakın. Birebir aynısı olmayabilir, benzer olabilir. Birebir aynısı da olabilir. Yani bilmiyorum, şu an tam kesin bir şekilde söyleyemem ama şu anda elime geçen bilgi bu şekilde. Prototip resmi bu şekilde oluyor. Ama açıkçası ben beğenemedim. Neden beğenemedim derseniz arkadaşlar daha önceki mavi x-suit de aynı yani. Bir fark yok gibi bir şey yani, aynısının laciverti. Yani bilmiyorum, bana bayağı mantıksız geldi. Yani aynısını inşallah getirmez de çok benziyor abi. İnşallah değiştirirler falan, bilmiyorum. Ben aslında alev mumyayı da getirdikleri zaman dedim ki mavinin yani şeyini getirmişler. Kırmızısını getirmişler falan dedim ama yine kırmızının biraz şekli şemali vardı. Bu aynı yani. Birebir aynısı neredeyse. Bilmiyorum. Açıkçası biraz değişik buluyorum. Neden böyle yaptığını anlayamıyorum P U B G Mobile'in. İnşallah böyle yapmaz, düzeltirler bunu bir an önce. Peki tahminin ne dersen, ne zaman gelir abi, tahminlerin nelerdir dersen de şöyle bir şey söyleyebilirim ki ya şimdi üç nokta dokuz güncellemesinde arkadaşlar Şöyle gelecek üç nokta dokuz güncellemesi geldikten sonra yani bir ay sonrasında veya on beş yirmi gün sonrasında güncelleme geldikten sonra, yani şöyle söyleyeyim, R P geldikten on beş yirmi gün sonra veya bir ay sonra bu aralarda mumyanın gelmesini tahmin ediyorum. Yüksek bir ihtimal bu şekilde gelir. Ya bu tarihte de gelmezse ne zaman gelir dersen açıkçası düşündüğümüz zaman ya bilmiyorum ya. Belki dört nokta sıfıra falan getirebilirler ama sanmıyorum. O kadara bekleteceğini sanmıyorum P U B G Mobile'ın, sanmıyorum. Yani Ağustos ayı falan varken kaçırmaz bu fırsatı, bilmiyorum. Neyse. Peki abi x-suit dedin. X-suit ne alaka? Nereden geliyor bu bilgi? İşte x-suit nasıl görünecek veya ne zaman gelecek derseniz. Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz üzere bir X-Suite'in gelmesi bekleniyor. Benzer olabilir. Biraz daha değiştirilmiş halde olabilir. İyileştirilmiş halde olabilir. Ama aşağı yukarı bu x-suit de benzer bir şekilde gelecek arkadaşlar. Bence x-suit fena durmuyor açıkçası. Yani ben beğendim gibi oldu. Bilmiyorum, daha güzel net görüntüler gelirse elimize, daha iyi görüntüler gelirse sizlere paylaşırım belki. O zaman da sizler de karar verirsiniz. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yani bayağı güzel duruyor. Peki abi bu x-suit ne zaman gelecek veya ne gelecek, nasıl olacak dersen de. Şimdi arkadaşlar sekizinci ayın sekizi diye bir bilgi geldi kulağıma. Ama yani sekizinci ayın sekizi bilmiyorum. Biraz erken gibi geliyor bana açıkçası söyleyeyim. Yani normalde bu tarih falan deseler, yani sağlam bir kaynaktan almamış olsam bu tarihi bana normal bir şekilde söylese ben derim ki bayağı bir erken yani. Daha yeni x-suit gitti. Nasıl gelir böyle diye düşünüyorum ama sağlam kaynak olunca biraz daha sekizinci ayın sekizi deyince insan düşünüyor. Titan'da da öyle demiştim. Titan da erken gelmişti. P U B G Mobile son zamanlarda hızlı hızlı getirmeye başladı. Yani etkinlikleri hızlı hızlı getirmeye çalışıyor. Bilmiyorum. Arda arda dayıyorlar ama bilmiyorum. Ben bu X-Suit'leri almak istiyorum veya işte Nihai almak istiyorum, Mumya almak istiyorum derseniz arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmı zaten bahsettim. Hesap nokta com nokta tr'nin linki var. Sizler oradan kaydolup işte U C alışverişinizi yaparken, işte R P alırken vesaire şeyleri yaparken hesap nokta com nokta tr kaydolup oradan U C alışverişinizi yapabilirsiniz. Hızlı, güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Yani o oyunun içi almak istemiyorsunuz, daha uygun almak istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim başka anlatacağım şeyler yok şimdilik. Videomuz buraya kadar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilir. Şimdi izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Cover me! Nice shot! Cover me!
The red team.
Down. Reloading. Down. Cover me.
Killing spree for the red team.
Reloading. Cover me. Reloading.
The red team is a
Cover me.